Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çamaşır makinemizde şu anda çok ağır bir koku var ve bildiğimiz bütün yöntemleri denememize rağmen, içini dışını temizlememize rağmen hala da kokuyu gideremedik. O yüzden Omo'nun çamaşır makinesi temizleyicisini aldık ve bunu deneyeceğiz. Denemeden önce ikili ekonomik paket olarak toplamda kırk liraya aldık. iki çarpı iki yüz milim olarak. Burada bazı bilgiler var. Kir ve deterjan kalıntılarını temizler, makinenizde mükemmel ferahlık sağlar, düşük sıcaklıkta etkili olduğu ve altı aylık temizlik paketi olduğu burada yazmakta. Yine etrafında ne gibi bilgiler var onlara bakalım. Çamaşır makinesi temizleyicisi yüksek hijyen sağlar. Evet, burada derinlemesine hijyen sağlar, kir ve deterjan kalıntılarını temizler, mükemmel ferahlık sağlar ve düşük sıcaklıkta etkili, yine ön tarafta bildiğimiz. Burada da kullanım kılavuzu var ama kaç derecede olduğunu yazmamış. Mesela e, buradaki yazıları okuyacak olursak, bu ürün otomatik çamaşır makinesi kullanımına uygun çamaşır makinesi temizleyicisidir. Kullanmadan önce çamaşır makinenizin boş olduğundan emin olun. Makinenizin deterjan gözüne bir paket iki yüz milim omo çamaşır makinesi temizleyicisi ürünü dökün. Ürünü döktükten sonra makinenizi boş bir şekilde çalıştırın. Ek olarak çamaşır suyu veya diğer deterjanlardan kullanmayın. Makine yıkama işlemi bittikten sonra bir bez veya sünger yardımı ile lastik kısmının içerisini silebilirsiniz. Bu işlemi üç ayda bir tekrar edin. Yani üç ayda iki yüz milim kullansak altı ayda toplamda dört yüz milim yapıyor. Şimdi kutumuzu açalım. Bazı temizleyiciler, örneğin lavabo temizleyicileri sıcak suyla temizleniyor. Bazıları soğuk suyla temizleniyor. Ama burada dediğine göre şöyle şuradan göstereyim. Düşük sıcaklıkta etkili, yani soğuk su veya aşırı sıcak su değil, orta sıcaklıkta bir su kullanmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Şimdi açalım ve şöyle göstereyim. iki yüz milim. Burada da aynı bilgiler var. Makinenizin deterjan gözüne bir paket ürünü dökün. Ürünü döktükten sonra makinenizi boş bir şekilde çalıştırın. Ek olarak deterjan veya çamaşır suyu kullanmayın. Burada da herhangi bir çalışma sıcaklığı yazmıyor. Mamul bileşeni şeklinde burada içindekiler var. Yine burada tehlikeli durumlar anlatılmış. Ama onun haricinde başka bir şey yazmıyor arkadaşlar. Birazdan işleme başlayacağız. Onun öncesinde makinemizin içini bir kontrol edelim. Boş mu dolu mu? Boş. Deterjan haznemiz burada. Şimdi buraya iki yüz milimi dökeceğiz. Evet. Açtık. En baştaki bölmeye dökeceğiz. Döktük. Şimdi çalıştırabiliriz. Tabii ki kullandıktan sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. En düşük sıcaklık olarak makinemizin derecesini otuza otuz derecede toplamda kırk bir dakikaya ayarladık. Şöyle göstereyim. Artık çalışmaya başladı. Bakalım etkili olacak mı? Biraz sonra bitince kontrol edeceğiz. Evet, makinemiz şu anda çalışıyor. Sanki içinde bir şey varmış gibi dikkatimi çekti. Şöyle göstereyim içindeki köpüğü. Daha geriden göstereyim. Evet, içindeki köpük bayağı bir temizleneceğine işaret ediyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Makinemizin çalışması bitti. Kokuya bakalım. Koku geçmiş. Şimdi yapılacak son işlem, yıkama bittikten sonra bez ya da sünger yardımı ile lastiği silmemiz yazıyor. Islak bir bez ile buradaki lastiği silelim. Evet. Kokusu gayet geçmiş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çamaşır makinemizde şu anda çok ağır bir koku var ve bildiğimiz bütün yöntemleri denememize rağmen, içini dışını temizlememize rağmen hala da kokuyu gideremedik. O yüzden Omo'nun çamaşır makinesi temizleyicisini aldık ve bunu deneyeceğiz. Denemeden önce ikili ekonomik paket olarak toplamda kırk liraya aldık. iki çarpı iki yüz milim olarak. Burada bazı bilgiler var. Kir ve deterjan kalıntılarını temizler, makinenizde mükemmel ferahlık sağlar, düşük sıcaklıkta etkili olduğu ve altı aylık temizlik paketi olduğu burada yazmakta. Yine etrafında ne gibi bilgiler var onlara bakalım. Çamaşır makinesi temizleyicisi yüksek hijyen sağlar. Evet, burada derinlemesine hijyen sağlar, kir ve deterjan kalıntılarını temizler, mükemmel ferahlık sağlar ve düşük sıcaklıkta etkili, yine ön tarafta bildiğimiz. Burada da kullanım kılavuzu var ama kaç derecede olduğunu yazmamış. Mesela e, buradaki yazıları okuyacak olursak, bu ürün otomatik çamaşır makinesi kullanımına uygun çamaşır makinesi temizleyicisidir. Kullanmadan önce çamaşır makinenizin boş olduğundan emin olun. Makinenizin deterjan gözüne bir paket iki yüz milim omo çamaşır makinesi temizleyicisi ürünü dökün. Ürünü döktükten sonra makinenizi boş bir şekilde çalıştırın. Ek olarak çamaşır suyu veya diğer deterjanlardan kullanmayın. Makine yıkama işlemi bittikten sonra bir bez veya sünger yardımı ile lastik kısmının içerisini silebilirsiniz. Bu işlemi üç ayda bir tekrar edin. Yani üç ayda iki yüz milim kullansak altı ayda toplamda dört yüz milim yapıyor. Şimdi kutumuzu açalım. Bazı temizleyiciler, örneğin lavabo temizleyicileri sıcak suyla temizleniyor. Bazıları soğuk suyla temizleniyor. Ama burada dediğine göre şöyle şuradan göstereyim. Düşük sıcaklıkta etkili, yani soğuk su veya aşırı sıcak su değil, orta sıcaklıkta bir su kullanmamız gerektiğini bizlere söylüyor. Şimdi açalım ve şöyle göstereyim. iki yüz milim. Burada da aynı bilgiler var. Makinenizin deterjan gözüne bir paket ürünü dökün. Ürünü döktükten sonra makinenizi boş bir şekilde çalıştırın. Ek olarak deterjan veya çamaşır suyu kullanmayın. Burada da herhangi bir çalışma sıcaklığı yazmıyor. Mamul bileşeni şeklinde burada içindekiler var. Yine burada tehlikeli durumlar anlatılmış. Ama onun haricinde başka bir şey yazmıyor arkadaşlar. Birazdan işleme başlayacağız. Onun öncesinde makinemizin içini bir kontrol edelim. Boş mu dolu mu? Boş. Deterjan haznemiz burada. Şimdi buraya iki yüz milimi dökeceğiz. Evet. Açtık. En baştaki bölmeye dökeceğiz. Döktük. Şimdi çalıştırabiliriz. Tabii ki kullandıktan sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. En düşük sıcaklık olarak makinemizin derecesini otuza otuz derecede toplamda kırk bir dakikaya ayarladık. Şöyle göstereyim. Artık çalışmaya başladı. Bakalım etkili olacak mı? Biraz sonra bitince kontrol edeceğiz. Evet, makinemiz şu anda çalışıyor. Sanki içinde bir şey varmış gibi dikkatimi çekti. Şöyle göstereyim içindeki köpüğü. Daha geriden göstereyim. Evet, içindeki köpük bayağı bir temizleneceğine işaret ediyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Makinemizin çalışması bitti. Kokuya bakalım. Koku geçmiş. Şimdi yapılacak son işlem, yıkama bittikten sonra bez ya da sünger yardımı ile lastiği silmemiz yazıyor. Islak bir bez ile buradaki lastiği silelim. Evet. Kokusu gayet geçmiş arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.